Arkadaşlar tekrar merhabalar. Belmont Park çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim atları anlatmaya çalışacağım kısaca size. Birinci koşu Maiden'la başlıyor. Umarım başarılı program geçiririz birlikte. 3 nolu safkan handikap puanıyla bir tane iki tane handikap var. Handikap puanıyla ön planda duruyor. AGF'de kim çıkarsa ona oynayabilirsiniz. Başka fikrim inanın yok. Bu çalışmaları diyorum AGF'lere bakmaksızın kendi bilgilerimle ortaya çıkartıyorum. Öyle herhangi bir yerden de tüyo falan aldım yok. Söyleyeyim yani. İkinci koşu şartlı dişi. Böyle şartlarda sürpriz bitme ihtimali her zaman vardır. Kalite handikap puanları önemlidir. 1-2 bu grubun üstünde bir safkan. 7 kazancı çok olan safkan. Bu atların dışına normalde çıkmaması gerekir. Öncelikle 1-2 arkadaşlar 4 yaşında olmaları avantajdır bu atların. Koştuklarında grupta kimseyi tanımazlar. İkili bitirirler. 1-2. Rakip 7 olarak öneririm. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. Şartı böyle, bilginiz olsun. Üçüncü koşu şartlı mücadele. Gene kalite handikap puanıyla son yarışını kazanmasıyla yarışta olmasını beklediğim 3 nolu safkan var. Yarışta başka şeyler olmadığı sürece kazanırı girmiş ki kazanır. Grubun en iyi safkanı 69'da. 6 kazanç puanı yüksek olan safkan rakibi olur. 7 gene kazanan ve kalite puanı yüksek olan bir safkan. Önerim bu. 3, 6, 7. İkilisinde bunlardan çıkması gerekir aslında. Böyle bitmeleri lazım. 3'ün arkasına 6 ya da 7'nin girmesi gerekiyor. Genelde 6 giriyor. Kazanç puanı yüksek olan at giriyor ikiliye. Fark ettiyseniz yani eski takipçilerim biliyor artık bu tablolarda. 6'nın yerinde çıkan safkanlar kazancı yüksek oluyorlar. İkililerde kalıyorlar genellikle. Geçiyorum dördüncü koşu Maiden dişi. Bizdeki Maiden'lar gibi koşarlarsa en sonuncu atlara bakın. Yani böyle. Maiden dişi sürprize açık. 16. Bunlar yarıştan çıkma ihtimalleri var. Çıkacak atlar da var. Görebildiğim kadarıyla. Bunlar yedekler de var. 16. Kalite handikap puanıyla grubun üstünde kazanması normal sonuç. Tek ikinciliğiyle. İyi bir handikap almış. Yani kazanır durumda. Alternatif böyle bir tek olarak öneririm sizlere. Eğer kazanmayacaksa 15 biraz olsun iyi çıkabilen bir safkan. 15 yarıştan çıkmazsa 51 kalite puanıyla. Sıralamam 2, 13, 9, 3, 4, 14 diye devam eder bu şekilde tablom böyle verir. Bu da handikap puanlamasına göre sıralamadır. Kalite puanlarında gördüğümüz üzere durumlarına göre hareket ederiz ki buranın maidenlar da bizim gibi patlıyor. Yani biz artık alıştık bizdeki maidenlara. Bunlarda da var öyle bir durum anlaşılan. Dün falan ganyanlı atlar geldiler maidenlarda.
Geçiyorum burayı. 5. koşu satış koşusu. 7 nolu Safkan. Beşincilikleri var ama umarım yakın beşinciliktir. 83 kalite puanıyla favori grubun en kaliteli safkanı durumunda. Koşarsa grubu geçer. Arızalı ya da sıkıntılı koşuyorsa da enseye basar, sonuncu olur. 7. Böyle bir at. Irad Ortiz de boşa binmez. Oranın en iyi jokeylerinden Irad Ortiz Junior kardeşi, küçük kardeşi olsa gerek. Bildiğim kadarıyla tabii. 6. 76 kalite puanı. Dördüncülüğü var. Son dördüncülüğü. Gene bu atta koşarsa iyi yerlerde olur. Olması gerekir. Ve kazanç bölgesinin kazancı en yüksek safkanı 3 ve 1 nolu safkan 76 ile bu atlarda koşabilen safkanlar grupta, yani şu an için hazır durumda olanlar, bu atlar birisi mutlak ikiliye giriyor arkadaşlar. 1 ya da 3 ikiliye giriyor. Kalitede kalmış atlar koşarlarsa kazanıyorlar, koşmazlarsa bunlar birinci oluyor. Bu şekilde devam ediyor bu zamana kadar. Görebildiklerim bunlar. Geçiyorum 6. koşu şartlı mücadele. 2-3 yapmış, totosu çok iyi. 2 nolu Safkan 81 kalite puanını verdi. Kazanmasını bekliyorum. Tek olarak öneririm. İkilisini de 4 68 kalite kazanç puanından verdi. İkiliye de 4'ün girmesini beklerim. Yarışta bu atlar çıkar ya da terslik olursa 3-5 devreye girebilecek sürpriz yapma ihtimali olan safkanlar. Son yarışlarda iyi olmayan sürprize kalmış atlar. Ben 2-4 bitmesini beklediğim yarış. Geçiyorum 7. koşu. Yine şartlı bir yarış geldi. Burada da 7 nolu safkan kazanç bölgesinin kalitede kalan atı. Üçüncülük almış son yarışı. Kazanma ihtimali yüksek görebildiğim kadarıyla. Alternatif tek olarak önerebileceğim safkan. Eğer bu safkan koşmaz ise son yarışları başarılı olan üçüncülük gördüğüm 9. Sürpriz yapma potansiyeli var. 6, 58 kalite puanıyla sürpriz yapma potansiyeli var. En azından onları söylemiş olayım. Sürprize çıkan bu atların dışında da kazanç bölgesi atları dediğim 55 kalite puanını veren 5. Yani tek kullanmayacaksınız ki ben birincilik bekliyorum 7'den. Bu atları da yazmanızı öneririm arkadaşlar. Belmont'ta bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.